Selamun aleyküm. Merhaba Emin abi. Nasılsın, iyisin? Umarım iyisindir. Emin abi, bu kuşları sana gönderiyoruz. Sana göndermeyi düşünüyordum. Göndereceğiz galiba sana. Diyarbakır'dan kuşları sana göndereceğiz. Galiba eee, dışarı işine çıkacağım Emin abi. Dışarı işine çıkacağım için fazla ilgilenemiyorum. Bunlardır Emin abi. Kuşlar bu kadardır. Fazla bırakmadım aslında, vardı. Vardı çok, fazla bırakmadım. Yine bunlar da çoktu aslında. Bunları inşallah bugün olursa bugün, olmazsa yarın Emin abi e, yollayacağım. Hayırlısıyla beslersin. Destek amaçlı olur en azından. Bakamıyorum yani Emin abi. Çalışıyorum, işleri geçtir. Yoğunluğundan dolayı bakamıyorum. Bir de gurbete çıkacağım. Gurbete çıkacağım için aslında.